Hepinize bay bay. İlk önce bir arkadaşlar bir yerden gösterirken bir yerden şey yapacağım. Çocuk bana pis bir hesap demiş. Arkadaşlar benim hesabımı göstereceğim. Erdoğan Prima direkt ben böyle Allah belanı, bir dakika giriş yapılsın gelsin. Evet arkadaşlar, işte çocuk bana kötü bir hesap demiş. Zaten bildiğiniz kostümleri göstermeyeceğim. El Primo'yu bilmiyordunuz. Şöyle. Colt. Böyle koltuğu tamamladım sayılır. Korsan kol kaldı. Onu da alacağım. Ona bir video yapacağım hatta. Cin çıktı arkadaşlar siz yokken. Arkadaşıma karakter çıkaracağım dedi. Ondan bir gün sonra cin çıktı. İşte arkadaşlar hesabım böyle, bunlar kaldı tek. Kardeşim sen bana artistlik yapamazsın. Çocuk bana demiş ki sen ki pis bir hesap. Baksana bayağı bir hesabı para yatırıyorum. Yani bunu anlamıştırsın. Bir baktım videosuna, bir bakmıştım. Salak şey abonen az zaten. Bebelere söyle. Ne bebeleri ya. Bak oğlum bak sana söylüyorum, sen bana bulaşma. Kardeşim ben sana ne yaptım? Bekle, ben sana ne yaptım da sen bana böyle kötülükler söylüyorsun. Diyorsun şey diyorsun. Arkadaşlar bu arada ben size konuşmuyorum. Size sonra yapacağım. İşte ben bak direkt beğeniyorsunuz ya. Bu beğenen kişi kimse kendisi şu an videoda çıktı. Yani selamlar kim beğendiyse artık ben yazabilir. Bak ben güçlü yorum yaptı benim hesabım yayınlıyorum. Gibi kupayım lan ve bütün hesap max ve seninki pis bir hesap. Sen kimsin lan? Korkak çift oynuyor, kaç kupasın lan? Bakın arkadaşlar bana o kadar kötü yorum şey yapmış ki. Kardeşim ben çift oynayabilirim. Sana diyorlar mı? Şey neden şey yapıyorsun? Ha o başka bir video, tamam. Bak korkak çift oynuyor. Kaç kupasın lan? Ya bak kardeşim bu eskiden, çok eskiden de hatta. Hep, hep de eski hesabım. Zaten eskiler bilir, otların gözü yaşlı. Bu hesap ne ama? Çünkü beş bin kupaydı bunlar. İşte çocuk bana kötü şeyler söylüyor. Korkak çift oynuyor, kaç kupasından. Kardeşim ben, ben kendi köy, keyfime göre yapıyorum. Ben kendi keyfime göre yapıyorum. Hadi bay bay.